Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size mitoz bölünme konusunu anlatacağım. Mitoz bölünme uzun bir konu. Bu yüzden tek videoda bitmez. İki video halinde anlatımı gerçekleştireceğim. Şimdi mitoz bölünmenin ayrıntısına geçmeden önce mitoz bölünmeyi daha iyi anlayabilmeniz açısından bazı kavramları anlatmak istiyorum. O yüzden genel bilgi olarak düşünebilirsiniz bu anlattıklarımı. Bunlardan ilki genom. Şimdi genom dediğimiz şey bir canlıda bulunan DNA molekülleri ya da daha doğrusu DNA demesem daha iyi olur. Genetik madde. Bir canlıda bulunan genetik madde bizim genomumuz olmuş oldu. DNA'yı şu yüzden demek istemedim. Mesela virüslerde de bir genom var ama mutlaka DNA olacak diye bir şart yok. RNA da olabilir. Yani genom genel anlamda genetik maddeye verilen isim olmuş oldu. DNA ya da RNA bunların toplamı genom oluyor. Bunun dışında bir diğeri ise kromatin iplik. Şimdi DNA molekülleri bakteriler hariç diğer canlılarda çıplak bulunmaz. Histon adını verdiğimiz proteinlere sarılı halde bulunur. DNA dediğimiz bu ipliğin histon denilen proteinlere sarılmasıyla nükleozomlar oluşur. Ve çok sayıda nükleozomun birleşmesiyle de kromatin iplikler. Yani kromatin iplik genetik madde ve proteinden oluşmuş özel bir yapı olmuş oldu. Bu kromatin iplikler hücre bölünmesi öncesinde kendilerini eşlerler ve eşleme ile ne olur? Aslında kendisinin kopyasını oluşturur. Her bir kromatin iplik şu şekilde kısalıp kalınlaşarak bir kromatit haline alır ve karşısına da eşlenmesiyle oluşan kopyalar gelir. Bu kopyalarda artık ne oldu? Kromatit. Her kromatidin orta noktasında sentromer dediğimiz yapı var. Yani bu iki kromatit sentromerleriyle birleşirler. Yani aslında burada iki tane sentromer var. Biri bunun, biri bunun. Ve böylelikle oluşan yapıya kromozom adını veriyoruz. Ve burada gördüğünüz kromatitler aslında birbirinin kopyası. Çünkü bir tanesi ne yaptı? Eşlenme sonucu oluştu. O zaman biz bunlara kardeş kromatit adını vermiş oluyoruz. Kardeş kromatitlerin ne işe yaradığını zaten konunun ilerleyen yerlerinde daha iyi anlayacaksınız. Bir diğeri ise homolog kromozom.
Şimdi gene aslında kalıtım konusuna geldiğimizde buna daha ayrıntılı olarak değineceğiz. Ama burada da yine biraz bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi sperm var. İnsanlardan örnek verelim ve yumurta var. Sperm 23 kromozomludur. Yumurta da 23 kromozomludur. Spermin birinci kromozomuyla yumurtanın birinci kromozomu aslında eştir. Birbirlerinin eşidir. Aynı şekilde spermin ikincisiyle yumurtanın da ikincisi birbirine eştir. Bu böyle gider. Yani anne ve babamızdan gelen birinciler birbirinin eşi. İkinciler birbirinin eşi. İşte biz buradaki bu eş dediğimiz bu kromozomlara homolog kromozom diyoruz. Yani şöyle, şu bir kromozom, bu da bir kromozom ve bunlar birbirinin eşi. O zaman bunlar ne oldu? Birbirlerinin homolog kromozomları olmuş oldu. Örnek veriyorum, şu kromozom annemden gelen 13. kromozom, uydurdum. Bu da o zaman ne? Bu annemden geldi. Bu da o zaman babamdan gelen 13. kromozom olmalı. Yani tanımını yapacak olursak homolog kromozomlar biri anneden, biri babadan gelen ve karşılıklı bölgelerinde aynı karakteri temsil eden genler içeren kromozomlardır. Yani ne demek istedim? Mesela bu kromozomun şu bölgesi göz rengi mi? O zaman bunun da karşısı da göz rengi. İçerik farklı olabilir. Birisi mavi, bir tanesi kahverengi olabilir. Önemli olan ikisinin de göz rengi demesi. İşte bunun gibi. Mesela burada atıyorum dudak şekli varken burada karşısında yanak şekli olamaz. Onda da dudak şekli olmalı. Bunun gibi bütün her yerinde karşılıklı bölgelerinde aynı genleri taşıyan, yani aynı özelliğe hizmet eden genleri taşıyan kromozomlar olmuş oldu. Bunun dışında N kromozomlu ya da 2N kromozomlu kavramları var. Ne demektir bunlar? Şimdi eğer şurada gördüğünüz gibi birbirinin eşi olan kromozomlara sahipseniz o zaman 2N kromozomlusunuz. Yani bunlar ne? Burada genler demeyeyim de aslında aynı şey ama kromozomlar çiftler halinde bulunur.
Mesela işte göz rengi taşıyan kaç kromozom var? 2. O zaman biz bu hücreye 2N. Mesela 3 kromozom olsaydı göz rengi taşıyan, o zaman yani bunun gibi burada bir tane daha olsaydı 3N diyecektik. 4 tane olsaydı 4N diyecektik. Ama mesela şurayı görmeyin ya da şurayı görmeyin. Yumurtada birinci kromozomdan bir tane var. Yani bunun eşi falan yok, bir tane. İkinci kromozomdan bir tane var. Yani yumurtanın hücresinin kendi içerisinde her kromozomdan birer tane var. O zaman yumurta ne olmuş oldu? N kromozomlu. Yani burada kromozomlar çift değildir. Tek tek bulunuyorlar. O zaman onlara da N kromozomlu hücre diyoruz. N kromozomlu hücre deyince aklınıza şey geliyor. Sanki hep tek sayıymış gibi. Yani mesela atıyorum N kromozomlu hücre 10 kromozomlu olmazmış gibi. Çünkü 10 kromozom çift sayı ya. O zaman o 2N'dir gibi düşünüyorsunuz ama öyle değil. Evet, 2N kromozomlu bir hücre her zaman bir çift sayı olmalı. 11 olamaz mesela ya da 17 olamaz ya da 101 olamaz gibi. Ama N kromozomlu hücre tek sayı da olabilir, çift sayı da olabilir. Burada önemli olan her kromozomdan birer tane bulunmasıdır. Buradaki bu N kromozomluya başka isimler de verilir. Yani N kromozomlu hücre demez. Onun yerine monoploid hücre ya da haploid hücre adını da kullanabilir. 2N yerine ise diploid hücre adını kullanacak. Yani size sorulan sorularda N ya da monoploid ya da haploid ya da 2N kromozom yerine ise diploid kromozomlu hücre diyebilir. Şimdi genel şey bu kadar ama sadece şunu anlatmayı unutmuşum. Bir de şu kromozom yapısında şu sentromer bölgesinden çıkan kısa iplikler var. Bu bölgelere kinetokor adını veriyoruz. Bunlar da hücre bölünmesinde çok önemli olan yapılar. Zaten oraya geldiğimde anlatacağım. Şimdi bize şunu soracaklar. Bu hücreler tamam bölünüyor. Bunu öğreniyoruz ama şunu diyecekler. Hücreler neden bölünür? Yani bölünmesi gerektiğini nereden alıyor? Niye böyle bir ihtiyaç duyuyor? Şimdi hücre büyüdükçe hücre içinde görülen bazı oranlar var ve bu oranlar değişmeye başlıyor. Oranlardan bir tanesi yüzey bölü hacim oranı, bir diğeri ise sitoplazma bölü çekirdek oranı.
Ya da yüzey bölü hacim yerine hacim bölü yüzey ya da sitoplazma bölü çekirdek yerine de çekirdek bölü sitoplazma da diyebilir. Bir şey değişmez. Şimdi buradaki yüzeyden kastı hücrenin dışı ve en dışında hücre zarı var. Hacimden kastettiği ise sitoplazma. Ve hücre büyürken hem hücre zarı büyüyor hem sitoplazma büyüyor. Ama sitoplazma hücre zarına göre daha hızlı büyüyor. Bu da neyi gösteriyor? Giderek sitoplazmanın daha hızlı büyümesi orandaki hacim bölümünün giderek daha hızlı bir artışına yol açıyor. Bu da oranı düşürüyor. Yani hücreler büyüdükçe yüzey bölü hacim oranları azalır. Bunun sebebi sitoplazmanın hücre zarına oranla daha hızlı bir büyüme gerçekleştirmesidir. Bir diğer oran bozulması ise sitoplazma bölü çekirdekte yaşanıyor. Her ikisi de hücre büyüdükçe büyüme gösterir. Ama sitoplazma daha hızlı büyür. Yani pay daha hızlı büyüdüğü için sonuç artıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Gene oran değişiyor ve hücre bölünmesi gerektiğini anlıyor. Bu neden böyle oluyor? Çünkü eğer ki oranlar bozulmasaydı ya da bir şekilde oran bozulsaydı ama hücre bundan etkilenmeseydi bir süre sonra hücre kendine yetememeye başlayacaktı. Hücrenin yönetimi aksayacaktı. Hücrenin beslenmesi, hücrenin solunumu, yani kısacası hücrenin tüm hayatsal faaliyetleri aşırı büyüme nedeniyle aksayacaktı. Ve hücre de bunu engellemek için belirli bir boyuta geldiğinde, yani oranlar bozulduğunda hemen kendisini bölme eğilimine gidiyor. Gelelim gerçek konumuza, yani mitoz bölünmeye başlayabiliriz. Hücre döngüsü diyoruz. Hücre döngüsü diyerek aslında mitoz bölünmeye başlayacağım. Şimdi hücre döngüsü şudur. Bir hücrenin hayatıdır aslında. Nasıl ki insanlar doğar, büyür, ölürse hücrelerde de buna benzer bir durum var. Bunu bir yuvarlak olarak gösterecek olursak eğer, şuradaki alan mitotik evre olmuş oluyor. Şimdi şurada kendinden önceki hücrenin bölünmesiyle oluşan küçük bir hücre var. Bu hücre hayatına başladığında ilk olarak bir interfaz aşaması geçirecek. Yani burası interfaz, şuranın tamamı, şundan dışı. Öyle söyleyeyim. Buradan geri kalan yer olmuş oldu. Ve ardından da mitotik evreye başlayıp bölünme tamamlanacak ve o hücre için hayat sonlanmış olacak. Ve buradaki interfazda 3 ana kısımdan oluşacak. G1, S ve G2. Bunların ortak adı interfazdır ama ayrıntılı olarak da tabii ki neyin ne yaptığını şimdi anlatacağım. Şimdi bir diyelim, interfaz ile başlıyorum.
Şimdi interfaz dediğimiz şeydeki şu inter ara demektir. Ara faz, yani iki mitotik evre arasındaki evredir. Ama tabii ki bu çok genel bir kural olmuş oldu. İnterfaz aslında şunu yapar. Genel anlamda düşünecek olursak bölünme öncesi hazırlık yapar. Hücrenin normal hayatıdır aslında. Yani hücre normal hayatını bu evrede yaşar. Bu evrede yaşarken bölünme öncesi hazırlık yapacak ve bütün bunlar tamamlandığında ise son kontrolleri yapar. Ve bütün bunlar tamamsa mitotik evre başlamış olur. Şimdi bu işi nasıl yapacak? Hücre, şu hücre yeni oluştu ve ilk olarak neye başlayacak? G1 evresine. G1 evresi aslında birinci gelişme evresi demektir. Yani hücrenin normal olarak hayatına devam ettiği bir evre olmuş oldu G1 evresi. Burada hücre ne yapabilir? Organel sentezi yapabilir. İşte karbonhidrat, yağ, protein ya da enzim gibi maddelerin sentezini gerçekleştirebilir. RNA sentezleyebilir. Ama ne sentezleyemez? DNA sentezi hiçbir şekilde yapamaz. Yani aslında hücre burada görevini yerine getirir. Yani o hücrenin bu dünyaya gelme sebebi neyse onu gerçekleştirecek hücre burada. Ve görevini yerine getirirken şurada anlatmış olduğum oranlar bozulduğu anda hücreye artık bir bölünme emri gelir ve bölünme emriyle beraber S aşaması başlar. Bölünme emri nerede gelir diye sorar. Burada geliyor. Bölünme emri gelir. Bölünme emrini alan hücre hemen S aşamasına geçer ve burada hücre DNA sentezi yapar. Yani diğer ismiyle replikasyon. Yani kısacası aslında S evresinin bizim için önemi şu. DNA miktarının iki katına çıktığı evredir.
Bu ünitede ki bu videoda olmaz ama bir sonraki videoda grafikler üzerinden mitoz bölümü anlatacağım. Orada da burada DNA miktarı iki katına çıkıyor falan diyeceğim. İşte o aşama S aşaması olmuş oldu. S aşaması da bittikten sonra son aşama olan G2 başlar. G2 aşaması da ikinci gelişme aşamasıdır aslında. Burada şu olur. Mitotik evre başlamadan önce hücrenin son kontrollerini yaptığı evredir. Acaba bu DNA doğru eşlendi mi? Acaba bu protein doğru bir şekilde üretildi mi? Acaba şunlar bunlar doğru mudur? Yani aslında hücrenin yaptığı bu. Çünkü buraya gelen bir hücre artık mitotik evreye başlar. Ve buraya gelene kadar içeriğinde bir hata olmuşsa bu hata artık mitotik evreye gelindikten sonra düzeltilemez. İşte bu yüzden G2'de hata var mı yok mu bunun çok iyi bir şekilde anlaşılması gerekiyor. Şimdi biz G1S G2'dir diye genelledik ama bu her zaman böyle olmuyor. Bazı hücreler bu kuralların dışına çıkıyorlar. Mesela embriyonik hücrelerde G1 ve G2 yok. Çünkü embriyonik hücrenin amacı bölünmektir. Ve bölünme yapma bir hücrenin eğer amacıysa o zaman G1 ve G2 dediğimiz aşamalarda oyalanmaması gerekiyor. Bu yüzden de onlarda mitotik evre sonucu oluşan hücre hemen S aşamasını geçiriyor. S tamamlanıyor. Tekrar mitotik evre başlıyor. Böylelikle embriyonik dönemde hücre sayısı çok daha hızlı bir şekilde arttırılabiliyor. Bunun dışında sinir, retina ya da kas hücresi gibi hücrelerde bölünme olmaz. Bölünme olmadığı için bu hücreler G0 dediğimiz durgunluk evresinde yaşarlar. Yani hayatlarının sonuna kadar hiçbirini yapmayıp G0 dediğimiz bir aşamada sabit kalırlar. Bunun dışında ise yine farklı bir durumlar var. Kalp kası hücreleri. Bunlarda da özel bir durum var. Kalp kası hücreleri G1 yapıyor. G1'den sonra S'ye geçiyor, S yapıyor. S'den sonra ise G2'ye geçiyor. G2'yi başlatıyor, bitiriyor bile hatta ama ondan sonrasına devam etmiyor. Yani kalp kası hücrelerinde bunlar G2 aşamasında kalırlar.
G2'de sabit olarak kalır. Bu sayede kalp kası hücrelerinin S geçirip G2'de takıldıkları için DNA miktarı olması gerekenden 2 kat fazla olarak bulunuyor. Çünkü her zaman DNA'sı eşlenmiş olarak yer alıyorlar. Eşlenmemiş bir DNA'ya sahip olmamış oldular. Şimdi gelelim hücre döngüsünün diğer aşaması olan mitotik evreye. 2 diyorum onun içinde. Mitotik evre dediğimiz aslında temel evredir. Yani hücrenin bölünme aşamasıdır. Ve bu bölünme aşaması iki ana aşamada gerçekleşir. Karyokinez ve sitokinez. Karyokinez dediğimiz çekirdek bölünmesidir. Sitokinez dediğimiz ise sitoplazma bölünmesidir. Çekirdek bölünmesi dediğimiz bu bölünme sırasıyla 4 aşamada gerçekleşir. Profaz, metafaz, anafaz ve de telofaz. Bütün bunlar olduğunda karyokinez tamamlanır. Şimdi gelelim çekirdek bölünmesine. Çekirdek bölünmesini bitireceğim ve bu video tamamlanmış olacak. Sitokineze ikinci videoda devam edeceğim. Şimdi çekirdek bölünmesinden aslında amaç genetik maddeyi eşit bir şekilde ikiye bölmektir. Aslında temel amaç bu. Ve çekirdek bölünmesi 4 aşamada gerçekleşiyor. Sırayla hepsini göreceğiz. Birincisi profaz. Şimdi profaz dediğimiz aşamada neler meydana gelir? Şunun bir hücre olduğunu varsayalım. Bu bir hücre. Yavaş yavaş çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlar. Yavaş yavaş çeşitli organeller erir. Yani yazarak gidecek olursak çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlar. Bunun dışında organeller erir ya da kenara çekilir. Yani ya yok oluyorlar ya da şu kenarlarda bulunuyorlar ve o şekilde görev yapmadan bekliyorlar. Bunun dışında kromatin iplikler kromozom halini alır.
Şöyle yani kromatitler karmaşık yapılardır. Yani mesela şu bir kromatin iplik. Bu kromatin iplik kısalıp kalınlaşır ve kendini düzenli hale geçen kromatite bırakır. Karşısına bir kromatit daha gelir ve bu şekilde ikili yapı oluştururlar. Bu da kromozom olmuş oldu. Yani burada kromatin iplik halinde dağınık halde bulunan bu yapılar kromozom halini alıyor. Şu şekilde sanki 4 tane kromozom varmış gibi gösterelim. Bunlar da kromozom olmuş oldu. Şimdi burada başka ne de olacak? Sentrozom dediğimiz bir organel var. Bu sentrozomun demin söylemeyi unuttum. Eşlendiği yer interfazdır. Yani interfazın görevlerinden bir tanesi ise sentrozom eşlemesi yapmak. Sentrozom eşlemesi G1'de mi, S'de mi, G2'de mi şeklinde sorular sorulabiliyor. Önceden tereddütsüz bir şekilde S'dedir derdik ama sonradan aslında yapılan çalışmalar G1'in sonuna doğru başladığını, S ve G2 aşamaları boyunca devam ettiğini söylüyor. Dolayısıyla aslında sentrozomun eşlendiğinin tipik bir bölgesi yok. Hepsinden birazcık biraz tam anlamıyla interfaza yayılarak gerçekleşen bir durum. Şimdi geldik buradaki sentrozoma. Burada iki tane sentrozom var. Çünkü bölünme öncesinde ne oldu? İnterfazda bir sentrozom eşlenmesi gerçekleşti. Burada sentrozomlar arasında iğ iplikleri oluşturulmaya başlanıyor. Yani buranın görevlerinden birisi sentrozomlar arasında iğ iplikleri oluşturularak hücrenin zıt kutuplarına gitmesi sağlanır. Yani şu sentrozomlar aralarında iğ iplikleri oluşturarak zıtta doğru hareket ediyorlar. Atıyorum biri burada kalacaksa biri onun tam karşısına geçecek. Ayrıca bir başka özellik ise bu çok önemlidir. Sonuna doğru kromozomlar iğ ipliklerine tutunur. Genellikle bu tutunmanın metafazda olduğu düşünülür ama değildir. Metafazda dümdüz dizilme var. Burada ise tutunma, yani sonuç olarak bunların bir şekilde tutunup metafaza geçmesi gerekiyor. İşte o tutunmanın olduğu aşama profaz aşaması olmuş oldu. İkinciye geldik. O da metafaz. Orta faz anlamına geliyor zaten. Şunun bir hücre olduğunu varsayacak olursak artık sentrozomlar zıt kutuplara getirmiş durumda ve ortaları iğ iplikleriyle kapanmış durumda.
Ve bu iğ iplikleriyle kapanınca zaten bir sonraki evrenin sonunda burada bulunan kinetokor dediğimiz o kenarlardan çıkan yapılar iğ iplikleriyle bağlantı kurmaya başlayacaktı. Ve bu bağlantı sonucu burada bulunan 4 hücre şu şekilde yan yana tek sıra halinde dizildi. Yani metafazın özelliği kromozomların merkezde dizildiği evredir. Bu evre bizim için çok önemli çünkü genetik hastalık tanıları bu evredeyken yapılıyor. Şimdi şunu soracaklar. Neden bu evrede yapılır? Çünkü kromozomların en belirgin olduğu evredir. Bu nedenle diyelim ki bir kadın hamile ama çocuğunun hasta olup olmadığından şüphe ediliyor. O zaman kadından alınan sıvı örneğinin içerisinde bebeğe ait hücreler de var ve bu sıvı rahim bölgesinden alınıyor. Karnından iğneyle girerek sıvıyı alıyorlar. Ve daha sonra o sıvının içinde bir de embriyoya ait hücreler de bulunduğu için bu hücrelerin laboratuvar ortamında mitoz bölünme yapması sağlanıyor. Tam metafaza gelindiğinde ise görüntü kaydediliyor ve bu şekilde de genetik hastalık var mı yok mu kromozomlar bakılarak anlaşılabiliyor. Şimdi metafaz bu kadar. Geldik bir sonrakine, anafaz. Anafaz dediğimiz ana, yani bölünmenin olduğu asıl evre anlamındadır. Burada hücrenin şekli birazcık ovalleşmeye başlar. Bu sitokinezi kolaylaştırmak için ortaya çıkmış bir adaptasyon ama sitokinez bir sonraki konumuzda olacak. Zaten sentrozomlar zıtlardaydı ve bol bol iğ iplikleri üretmiş durumdaydılar. Şimdi burada 4 tane kromozomum var. Bu kromozomlarımı hem buradaki hem de buradaki sentrozomlar bol bol çekecekler. Bu kendine doğru, bu da kendine doğru çekecek ve burayı boşaltacaklar. İşte bu çekilme olaylarında kromozomların orta noktasında bulunan, şöyle göstereyim. Şu orta noktasında bulunan sentromerler bu çekmeye dayanamayacaklar ve birbirlerinden ayrılacaklar. İşte biz buna kardeş kromatit ayrılması diyoruz. Yani anafazda kardeş kromatit ayrılması görülüyor. Başka da bir olayı yok. Son mitotik evre ise telofazdır. Telofaz dediğimiz evre ise aslında teorik olarak profazın tam tersidir.
Yani burada amaç ne? Her şeyi eski haline geri getirip bölünme öncesi hale geri getirmektir. Ve bu şekilde hücrenin de çekirdek bölünmesi sonlanmış olacak. Telofaz evresinin özelliklerinde organel, çekirdek ve çekirdek çik gibi hücre yapıları tekrardan oluşur. Çünkü profazda erimeye başlamıştı. Burada ise yeniden bir oluşum söz konusu. Profazda kromatin iplikler kromozom haline almıştı. O zaman burada da kromozomlar kromatin iplik haline alacak. Bunun dışında artık bu telofaz evresinin şeklini gösterecek olursak, burada artık bölünme tamamlandığı için şuradaki sentrozomları birbirleriyle artık iğ iplikleriyle, şurada iğ iplikleriyle bağlantı kurmasına gerek yok. Bu iplikleri ortadan kalkacak. Dolayısıyla sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturmayacaklar. Ve iplikler kaybolacak. Şimdi dikkat ederseniz burada yavaş yavaş bir çöküntü başlatmışım ve bölünmeye hazırlık yapıyorum. Yani iki taraf birbirinin ayrıldığı anda bölünme tamamlanmış olacak. Dolayısıyla telofazla birlikte eş zamanlı olarak sitokinez de başlayacak. Evet arkadaşlar, böylelikle çekirdek bölünmesi yani karyokinez tamamlanmış oldu. Bir sonraki videoda sitoplazma bölünmesiyle kaldığım yerden konuya devam ediyor olacağım. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.